Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Doki Doki'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman videomuza geçelim. Selam Rüzgar diyor. Ne haber Sayori? Bugün keyfin yerinde gibi duruyor. <laughs> Hala senin bu kulüpte olmana alışamadım da hepsi bu. Anlıyorum. Bu arada ben biraz acıktım. Atıştırmalık almaya benimle gelir misin? Hayır, kalsın. Ha. Bu hiç senlik bir davranış değil. Sebeplerim var. Neden cüzdanına bir bakmıyoruz Sayori? Ha? Nereden çıkardın bu? Nereden çıktı bu birdenbire? Bir sebebi yok cidden. Sadece bakmak istedim. Ha? Sayori gergin bir şekilde cüzdanını getiriyor. Cüzdanın kapağıyla biraz oynadıktan sonra cüzdanı açılıyor. Sonra cüzdanı ters çevirip içindekini sıranın üstüne döküyor. İçinden sadece iki madeni para çıkıyor. Ha? Ha? Biliyordum. Neyi planladığını biliyorum Sayori. Bu adil değil. Nasıl anladın ki? Basit. Zaten yeteri kadar paran olsaydı kulüp odasına gelmeden önce atıştırmalık almış olurdun. Yani ya aç değilsin ya da yürüyüşe çıkmak için bir bahane aradın. Veya tesadüfi bir şekilde tüm paranı harcadın, unuttun ve benden para isteyecek. Ya pes ediyorum. Kendimi suçlu hissettirme. Ay! Aniden bir şey Sayori'nin yüzüne çarptı ve sıraya düştü. Uf, bu da. Ha? Bu bir kurabiye. Bu bir mucize mi? Bana müsterih olan cezamı çekmemem sayesinde oldu bu. Müstahak.
Ne yapacak? Bir şey mi almaya çalışıyor? Kurabiyesi hala elinde olan Natsuki, Sayori'nin başını savmak için ona doğru. Ham. Sayori hızlıca eğilip Natsuki'nin kurabiyesinden bir ısırık. Ha, kurabiyeden bir dızladı. Diğer kurabiyeyi de dızladı. Cidden bu. Sayori'ye bak sen. Natsuki'nin kurabiyesine dızladı. Hı hı. Bir şey kaçırmadım değil mi? Pek sayılmaz. Malzeme mi? Ne için? Aa, rüzgarıyla malzemeleri almaya mı gidiyorsunuz? Şimdi zahmet etmene gerek yok. Ben onunla giderim seve seve. Aa, ama ben gitmek istiyordum. Evet, hadi gidelim. Öyle mi? Evet.
Aa! Of, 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 of. İyi misin? Alnı. Alnı. Sayori alnını tutuyor. Of Sayori. Bu tam da senlik değil mi? Hadi bırak da bir göreyim. Ah pardon. Tamam. Buz bulmaya gidiyoruz şimdi. Buz bulup şey yapacağız. Alnına koyacağız. Geldik herhalde. Eskiden sürekli dışarıda oynardık. Ben her zaman sana ayak uydurmaya çalışırdım. Bazı konularda senin aklın bir karış havadaydı. Genelde sana yetişmekte ve senin tırmandığın yerlere tırmanmakta zorlandım mesela.
Dinliyorum böyle, dinliyorum, dinliyorum.
Ha. Malzemeleri getirmeyi unutmuşum. Tüm malzemeler burada. Biz getirmişiz herhalde malzemeleri. Poster kağıdını da buldum ben. <laughs> Rüzgar tüm işi kendi başına yapmak zorunda kalmışsın gibi görünüyor. Duruyor diyecektim, pardon. Şiirlerimizi paylaşın. Sayori. Evet, Sayori'ye özel yapmaya çalışıyorduk şiir. Rüzgar. Şiirlerini gerçekten çok seviyorum. Heh, bir şey gizledim yok ya. Ama şiirleri çok güzel. Tamam, Sayori'nin şiirini okuyoruz. Oh. Güzel. Oha, bunu gerçekten sen mi yazdın? Tabii ki de ben yazdım. Evet, yani sana böyle bir şey çıkmasını hiç beklemiyordum. Monika bana bir sürü şey öğretti. Monika'yı göstererek. Yazma işi nasıl? Fena sayılmaz. O da güzel. Pekala. Gayet güzel olmuş. İkiniz muhteşem ikili gibisiniz. Aha, biraz abartı olmadı mı bu?
Ben direkt geçiyorum çünkü amacım oyunu bitirmek yani. Sabırsızlanıyorum dedi Sayori. Yuri. Bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Pekala. Şu halinize bakın. Eve birlikte gitmeler falan. Ne kadar şirin değil mi? <laughs> Of. Büyütmeyin bunu bu kadar. Nasıl? Evet. Sayori'yi satmıyorum ben. Yani ben Sayori'yi satmıyorum. Çok şapşalsınız. Beni bazen fazla düşünüyorsun. Tamam. Bir dakika. Save alalım bir. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay.